Hocam sosyal medyada hocalar arasında bazen karşılaştırma yapılabiliyor. İki yönlü oluyor. Bazen ahlaki davranışsal meseleler karşılaştırılıyor. Şu hoca şöyle davrandı, bu hoca böyle davrandı gibi. Bazen de ihtilaflı olan meseleler konuşuluyor. Bu hocalar birbirlerine reddiye vermeseler bile sanki reddiye vermişler gibi anlaşılıyor. Bu gibi paylaşımlar doğru mu?
Peki. Şimdi bu birinci söylediğinle ilgili öncelikle şunu hatırlatayım size. Ben açıkçası şuna karşıyım. Yani diyelim ki toplumsal, sosyal bir davranış var. Bir hoca burada bu şekilde davranıyor, bir hoca burada bu şekilde davranıyor. Bunları karşı karşıya getirip doğrusu budur, yanlışı budur tarzında bir böyle bir sefere mahsus olan bir şey, sanki bütün hayat boyunca bu böyleymiş gibi insanlara bunu göstermek, bu adaletten ve insaftan uzak. Adaletten ve insaftan uzak olmaktır. Şimdi biz bir şeyi unutuyoruz hocalarla ilgili. Şimdi hoca dediğin adam da insandır. Acıkır, kan şekeri düşer. Hanımıyla kavga eder, morali bozuk olur. Bir hastalığı vardır, bir derdi vardır. İçinde bulunduğu yapıda çözülemeyen bir sorun vardır. Allah onu onunla imtihan ediyordur. Bazen neşeli olabilir, bazen üzgün olabilir, bazen insani olarak bir zaafa düşebilir. Diyelim ki bir hocanın mesela 70 sene ömür yaşadığını düşünelim. 70 senelik ömründeki bir tane davranışını alıp ve bu adamı onunla etiketlemek, sanki 70 sene boyunca sürekli böyle yapıyormuş gibi değerlendirmek, bu bence biraz çok böyle adaletten ve insaftan uzak bir şey. Adaletten ve insaftan uzak bir yaklaşım. Bilakis Müslüman kusur gördüğünde kusurun üzerini örten insandır. Değil mi? Yani Allah Resulü'nün bize öğrettiği şey, niye bunu söylüyor? Çünkü insan kusurlu bir varlıktır. Hocalar da insandır, hocalar da kusur işleyebilirler. Tam tersi de böyledir. Tam tersi de böyledir. Mesela iyi anlamda da bunu söylüyorum. İşte 70 yıllık ömür yaşayan bir hoca düşünelim ortalama. Hayatında bir şey yapmış mesela, bir şey yapmış. O da kameranın karşısında, yani kamerada görmüş bunu veya bir fotoğraf karesi bunu yakalamış. Sanki o adam bütün hayatı boyunca ondan ibaretmiş gibi değerlendirmek de yanlış olan bir şeydir. Çünkü sen onu bir kere gördün böyle iyi bir şey yaptığını. Zannediyorsun ki bu adam gecesinde gündüzünde hayatının bütün alanlarında böyle iyi bir insanmış gibi zannediyorsun. O da bir insandır. O gün keyfi yerindedir, neşesi yerindedir, Allah'a yakındır, salih bir amel yapmıştır. Allah onu güzel bir şeye muvaffak kılmıştır. Yarın hata eder, kusur eder, ayağı sürçer, insani zaafın gereğini yerine getirir. O zaman da başka bir şey çıkar ortaya.